Arkadaşlar silah taşıyor.
Sabah 6'da aldıracaklar beni evden, konuştuğun kelimelere dikkat eder misin?
Ezgizem araştırılsın.
Ya kadın ne diyor duydun mu? Ezgizem yazıyor. Acaba siz olabilir misiniz diyor. Hello. Ezgizem inanılmaz yorgun. Ama saz arkadaşlarıyla. It's your boy. Barış kamera arkasında. It's your girl el kızı yanımda. Ayılmaya çalışıyorum. Arabada biraz uyumuşum. Arkadaşlar yine bir YouTube etkinliğine geldik. Kahvaltı, öğle yemeği, biraz da eğitim amaçlı. Oraya gidiyoruz. Bakalım neler yaşanacak. Hadi gel Barış. Evet arkadaşlar şu an 4 Levent'teyiz. Burada bir ofise geldik. Plazaya geldik. Ya kadın ne diyor duydun mu? Ezgizem yazıyor. Acaba siz olabilir misiniz diyor. Her başka biri olabilir dedim ya. Herhalde dedim başka. Benzerliği. Nasıl isim benzerliği? Listede Ezgizem var ve Ezgizem diye biri gelmiş. Ah, bu tekli, bu tekli. 13 var, 14 yok. Koş. Heh. Onda 13 yok, 14 yoktu biliyorsun mu? 14'e mi çıkacağız?
14 değil.
Orada 13 vardı, 15 vardı, 14 yoktu. Tekli ve çiftli ayırmışlar. Doğru yerde miyiz? Merhaba. Barış, kendinize sıkma portakal suyu alıp bana çay mı verdiniz?
Çay istedin.
Ama söyleseydiniz portakal suyu da var diye. Hayır, ben çayı sonra keyif yapacağım. Bana portakal suyu verin.
Bana da lütfen.
Sıkma mı?
Ben onu normal meyve suyu zannettim.
Sıkma değilmiş. Al canım, afiyet olsun size. Gidiyor mu?
Gidiyorum. Ben gidiyorum.
Şu an menajerlerin şeyi var da. Semineri.
Barış'ı görüyor musun ya? Başımıza YouTube şeyi oldu. Barış şu an içeride seminerde arkadaşlar. Biz de çayımızı kahvemizi içiyoruz burada. Yakari de burada. Oturuyorlar. Ay.
Manzara güzel ya.
Manzara güzel. Şu bina var ya, inanılmaz büyük bir bina, biliyor musun? İnanılmaz büyük.
Evet ya.
Çok büyük. Şu an videoda anlaşılmıyor ama
Korkutucu. Bir prizma gibi bir şey yani şekli de.
ve yukarıya doğru genişlemesi daha da bir korkunç. Bak, kamerada belli olmuyor ne kadar huge oldu.
Genişliği. Yine bornozunu giyip gel.
Hani Barış nerede? Molaya çıkmışlardı.
Bilmem girdiler mi acaba tekrar?
Barış çıktı mı az önce? Molaya çıktım demedi mi? Kahve molasına.
Evet.
Aa, yeni öğle yemeğimiz geliyordu. Öğle yemeğimiz geliyor. Dur, daha öğlene bitmedik.
Çekersin.
Et var, tavuk var. Benlik bir şey yok, sadece patates kızartması yiyeceğim. Çünkü ben yemiyorum. Hatta sen al, ben senden patates kızartması otlanayım. Ben et yemiyorum arkadaşlar.
Sormanız lazım bir ön çalışma yapmak için.
Oyun oynuyorum.
Benim hedef kitlem kim? Hangi yaş grubuna hitap ediyorum? Bu insanların beklentileri, şu an öncelikleri, izlemeyi sevdikleri içerikler nelerdir?
Birlikte oynuyoruz.
Ben toparlıyorum. Bu konuştuklarımızla ilgili yine böyle aklınızda kalmasını istediğim slaytlardan bir tanesi.
Şimdi geliyorum next
Algoritmaya şekil veren kitledir. Algoritma yok, kitle var diyoruz her zaman için. Uzun vadeli izleyici memnuniyetine odaklanırız. O yüzden YouTube böyle Zeynep 6 sorudan 4'ünü doğru bilmiş. Murat 6 sorudan 4'ünü doğru bilmiş.
Barış sen 5. olmuştun ya.
Kazananımız
5 miydi?
Aha burada yazıyor.
Nerede yazıyor?
Mustafa 4. Barış da 5.
Arkadaşlar çok güzel bir hediye var burada.
Mutlu oldun mu?
Bunu takdim etmek ister misin Semra?
Çok.
Fotoğraf çekelim. Aynen.
Ben sana ağrı kesici istiyorum sanki ben de.
Aa, al. İstiyor musun? Aç.
Bu ne amına
Aç elini.
Ya orayı bipler misin? Ne olur.
Hayır.
Ne olur.
Hayır, seni pis yancı, aç elini.
Peki ağzında doğru tutunca ben de ne dedim?
Ver bakayım.
Hayır ya, bitirdin.
Belki geri vermeyeceğim şu an. Başka ne var? Dur, Ezgin çantasında ne var çekiyoruz.
Başka yok. Hayır, bırakır mısın?
Kaleşnikov. Arkadaşlar silah taşıyor.
Ben başka bir şey gösteremem ya.
Pardon değilmiş.
Çantamda özel şeylerim var.
<gasps> Altınları ne yapıyorsun?
Yani gösteremem. <laughs>
Aa, kız ne o altınlar? Külçe altın koymuş can görgüsüzün bu kadarı.
Sabah altıda aldıracaklar beni evden, konuştuğun kelimelere dikkat eder misin?
Ezgizem araştırılsın.
Hadi al, ne istiyorsun al ya.
Söktü çantayı.
Aç. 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 Aç lan elini.
Dur.
Aç karnını aç.
Üstümü batıracak bir şey var mı?
Bilmiyorum, olabilir küller falan.
Ya tüm pisliklerini döküyor şu an.
Al lan. Al.
Kim lan?
Ben
Malum kaza ne zaman oldu?
18 yaşındayım orada ama dikkatimi çekerim. Sana ağrı kesici bakıyordum, bak unutturdun bana. Hak etmiyorsun ağrı kesiciyi, biliyor musun?
Tamam yeter o kadar.
Bir tane vardı ama, biliyor musun?
Yok yok şey
Vlog mu?
Vlog.
Arkadaşlar, Ezgi'nin vlogunda ikinci kere varım. Gel Tuba abla, Ezgi'nin vloguna konuşmaca.
Merhaba Ezgi'nin vlogu.
Bugün davetteydik.
Evet.
Çok eğlendik.
Eğitim daveti.
Evet.
Çok güzeldi. Kop kop kop.
Aşırı beğendik.
Kendimize fazladan ne bu crop değildi, neydi bu? Sweat aldık.
Sivit aldık. Bütün sivitleri biz aldık.
Aynen.
Bir tane de giydim.
Aynen. Aslında biz 18 kardeş olduğumuz için 18 tane falan almamız gerekiyor.
Alacaktık ama 10 tane falan alabildik.
Diğer fenomenlere, creator'lara acıdık.
Diğerlerini Mustafa almış.
Mustafa'yı da gösterir misin? Mustafa'nın elinde 5000 tane
Mustafa da bizi bekliyor.
Hadi gari.
falan.
Bu kadar. Kendinize iyi bakın. .com bir de abone olun. Bir de bizim kanala da abone olun. Bizim de kanal var artık.
Tüm salon boşalmış bu arada.
Aa, inanamıyorum. Herkes gitmiş. Vlog çekiyoruz biz burada bu arada. Merhaba Begüm Hanım, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkürler. Hoş geldiniz tekrar.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Hadi Musti sür ya.
Dur.
Senin yanında
Toplandık,
Tavsiye.
yokken, hiç hesapta yokken.
toplaştık gene arabadayız. Aa, sıkışmışlar. Hayır, rahat benim. Kraliçe Ezgizem yine iş başında.
Nereden çıkıyoruz ki?
Ben bilmiyorum buraları. Valla soktun bizi tünele.
Gizem ya, beni oğlunla evlendiriyor musun, evlendirmiyor musun?
Olur olur, vereyim sana büyük sultan gelin gibi onu, sonra evlenirsin.
Yok, sen büyüt. <laughs> Ben evlenirim sadece.
Olmaz, o altını falan değiştirmen lazım.
Yok, kabul etmiyorum.
Benim oğlum Amerikan vatandaşı, öyle beleşe veremem, çok üzgünüm.
Of ya. Renk.
İsterse beni.
Bak o zaman biraz bekleyeceğiz.
Ya buradan çıkış yok.
Geri döneceksin işte. Buradan çıkış yok diyor. Bakar mısınız Allah aşkına?
Allah'ım ya Rabbim yattım.
Bir şey diyeceğim. Buranın üstünden ama inanılmaz böyle tramvay sesi falan geliyor biliyor musun?
Yok cadde.
Şuradan tramvay geçiyor olabilir mi?
Evet sesi
Bak. İşte mi gece ben buraya gelsem korkunç, baksana şu falan sallanıyor.
Diyemiyorum.
Ben buraya gece gelsem var ya altıma yaparım galiba.
Ben iyi değilim.
Of.
Ben de değilim.
Çok uykum geldi biliyor musun? Musti de direkt Sancaktepe'ye gelmiş.
Mustafa kaç dakika?
Ben de böyle uyukluyorum diye.
Ha?
Kaç dakika yol var?
Geldik, ofis şurada da şuradan benzin alacağım.
Ümraniye'ye gitmem lazım.
Ay Allah'ım şükürler olsun.
Çok şükür gerçekten. Altıma yapacağım bir saattir. Bir saati de geçti. Altımıza işeyeceğiz gel gari. Altımıza işeyeceğiz ya. Evet, bu araba ne?
Yo sen pembe diyorum ya.
Hani araba var ya? Hiç araba yok orada.
Arabalar geliyor ya.
Annem. Özlemedin mi sen beni? Gel. Gel ya. Gel.
Pembe valiz benim.
Ay niye böyle ağlıyor?
Uykudan kalktı.
Oğlum benim.
Yemek yemesi lazım bak.
Tamam. Ay kimse yok değil mi aşağısı? Her şeyini verdiniz mi?
Evet, hepsi orada.
Hadi git anneanneye sen de anne. Anne.
Oy kurban olduğuma anne.
Hadi görüşürüz.
Babana bay bay yap. Bay bay yap.
Bay bay babaya.
Bay bay yap. Bay bay. Öpücük at. Bay bay. Öpücük at babaya. Öpücük atsana gidiyor. Bay bay de.
Yeni uyanmış ya birazcık şaşkın.
Bay bay.
Böyle.
Oy hadi gidelim. Hadi kafeye gidelim.
Of çok şükür annemin evinin oraya gelebildik. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Şu kafeye oturup hemen şarj doldurup size geliyorum hemen. Koşun çabuk. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Karnımızı da doyurduğumuza göre şimdi eve gideriz. Bir saatimiz var. Bir saat dinlenir çıkarız yola. Ay. Üşüdüm. Buradan yarım saat veriyor zaten havaalanı. 10'da çıksak 10.30'da oradayız. 10.30'da çıksak da olur. 11'de oradayız. 12.20 geçiyor uçağımız. Çık çık çık. Barış gene sana veda.
Vedalara alıştım ben artık.
Oo çok soğuk. Koş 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 koş. Ba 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 ba.
Arkadaşlar ben duşa gidiyorum. Keyif yapacağım duşta.
Kapat şimdi onu. Kapat onu.
Burada 3 kişi bakarsınız artık Reyne.
Kapat buradan.
Reyne 3 kişi bakarsanız anne duş alacak. Anne duş alacak. Anne duş alacak.
Heh, tamam. Öbürünü de getir ablası.
Bilerek öyle yaptım, gözüm kapanmasın.
He.
Poşete koysaydınız ya bunları.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Hadi Hadi anneanneye öp gidiyoruz.
Beni de öp Reyn. Beni öpmüyor mu?
Anneanneye öp, öp gidiyoruz.
Hadi, hadi öpücük ver. Öpücük ver. Oh ben de seni öpeyim gel.
O da seni öpsün. O da öpsün.
Oy.
<laughs> Zorla öptürdüm çocuğumu.
<laughs> Anne diyor. Oy.
Allah.
Bye bye.
Hadi.
Bye bye. Anneme iyi bak. <laughs> Hadi bay bay yap abiye, bay bay.
Çok teşekkür.
Ben tabii iyi uçuşlar. Çekti çekti.
Çekti mi? Tamam. Çok teşekkürler. İyi uçuşlar.
İyi uçuşlar, sağ olun.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler.